Bir varmış, bir yokmuş. Çok ama çok eski zamanlarda Frigya'nın zengin topraklarında Kral Midas adında bir hükümdar yaşıyormuş. Altına ve zenginliğe olan düşkünlüğüyle tanınan Midas, şatafatlı sarayında her şeyin en iyisine sahipmiş. Ancak kader ona muhteşem bir ders vermek üzereymiş. Bir gün ormanların derinliklerinde dolaşan Midas, şarap ve eğlence tanrısı Dionysos'un yaşlı dostu Silenos'u sarhoş ve bitkin bir halde bulmuş. Ona büyük bir konukseverlikle davranmış, sarayında ağırlamış ve günlerce onun için şölenler düzenlemiş. Bu iyiliğe karşılık Dionysos, Midas'a bir dilek hakkı sunmuş. Midas, gözleri parlayarak dileğini dile getirmiş. "Dokunduğum her şey altın olsun." Dionysos bu dileği kabul etmiş. Midas büyük bir heyecanla saraya koşmuş ve ilk iş olarak elini bir taşa sürmüş. Taş anında altına dönüşmüş. Sonra bir gül koparıp eline almış, o da altın olmuş. Coşkuyla her şeye dokunmaya başlamış. Tahtı, halıları, tabakları, her şey altın olmuş. Fakat açlık hissettiğinde işin korkunç sonuçları ortaya çıkmış. Elini uzatıp bir üzüm salkımı almış ama üzümler de altın olmuş. Ekmeğe dokunmuş, suya uzanmış, hepsi katı altına dönüşmüş. Büyük bir dehşete kapılan Midas ne yapacağını şaşırmış. Aç ve susuz halde Tanrı Dionysos'a yalvarmış. "Ne olur bu laneti üzerimden al, açlıktan öleceğim." Dionysos, Midas'ın pişmanlık duyduğunu görünce Paktolos nehrinde yıkanmasını söylemiş. Midas hemen nehre koşmuş ve suya daldığında altın laneti akıp gitmiş. O günden sonra nehrin kumları hep altın sarısı kalmış. Midas artık altının değil, hayatın gerçek değerini anlamıştı. Ama onun başına gelecekler bununla bitmemişti. Midas altın lanetinden kurtulmuştu ama hatalarından ders çıkarmak o kadar da kolay değildi. Bir gün Tanrı Apollon ve çoban tanrısı Pan arasında büyük bir müzik yarışması düzenlendi. Pan kavalını eline almış ve doğanın neşeli melodileriyle havayı doldurmuş. Rüzgar, su, kuş cıvıltıları onun müziğinde hayat bulmuş. Ardından Apollon lirini eline almış ve çalmaya başlamış. Onun ezgileri saf, ilahi bir güzellikteymiş ve dinleyen herkes büyülenmiş. Yarışmanın jürisi kararını vermiş. Apollon'un müziği üstünmüş. Ama Midas kendini büyük bir müzik ustası sanarak bağırmış. "Hayır, Pan'ın müziği çok daha güzel." Apollon bu saygısızlığa çok sinirlenmiş. Herkesin bildiği gibi Apollon'un müziği ilahi bir güzelliğe sahipken, Midas ise kaba, basit ve sıradan olanı üstün görüyormuş. Bu yanlış tercihi bedelsiz kalmamalıydı. Öfkeyle elini kaldırmış ve "Madem müzikten anlamıyorsun, o zaman bir eşek gibi kulakların olsun" diye bağırmış. O anda Midas'ın kulakları hızla uzamaya, bir eşeğinkine dönüşmeye başlamış. Kral panikle ellerini başına götürmüş ama artık çok geçmişti. Midas büyük bir utanç içindeymiş. Bu korkunç sırrı kimsenin öğrenmesini istemiyormuş. Hemen büyük bir sarık sarmaya başlamış ve kimsenin kulaklarını görmesine izin vermemiş.
Fakat bir sır en çok da onu saklayan için ağır bir yüktür. Midas'ın berberi kralın kulaklarını tıraş ederken bu sırrı saklamak için kendini zor tutuyormuş. Ama bir gün içinde daha fazla tutamayıp ormanda kimsenin olmadığı bir yere gitmiş, toprağı kazmış ve fısıldamış. Kral Midas'ın kulakları eşek kulakları. Günler geçmiş, aylar geçmiş. Berberin sırrını fısıldadığı yerden gür sazlıklar yükselmiş. Rüzgar estikçe bu sazlıklar hafif hafif hışırdamış ve onun hışırtısında berberin fısıltısı tekrar tekrar yankılanmış. Kral Midas'ın kulakları eşek kulakları. Bu fısıltılar giderek saraya kadar ulaşmış. İnsanlar sazlıkların sesini duymaya başlamış ve kısa sürede tüm ülkede Midas'ın sırrı öğrenilmiş. Midas önce büyük bir utanç yaşamış. Öfkelenmiş, sinirlenmiş, kendini rezil olmuş hissediyormuş. Ama sonra düşünmüş.